Öncelikle selamlar. Ben aludhx ve bugün sizlerle birlikte GGDrop'tayız arkadaşlar ve bugün 111,5 dolarlık mükemmel bir bakiyemiz var. 100 dolarlık bir yüklemem oldu ve %11'lik bonusla 111,5 dolarımız oldu. Eğer sizler de benim gibi sitede oynamak istiyorsanız buradan cüzdana basıp promosyon kodu kısmına geldiğinizde küçük ya da büyük harflerle fark etmeksizin aludhx yazıp uygulamak dediğinizde %11'lik bir bonus alıyorsunuz arkadaşlar ve bütün ödeme yöntemlerinde geçerli. Burada tahmin edemeyeceğiniz kadar fazla ödeme yöntemi var. GG Skins var. İstersen skinlerle ödeme yap, istersen kartla, istersen Kinguin'le, kriptoyla, istediğin her şeyle %11 bonus geçerli. Evet arkadaşlar, bugün sizlere bu görmüş olduğunuz Mac'ten Diskotek az aşınmışı hediye ediyorum. Bence oyundaki en güzel Mac'ten skinlerinden birisi ama eldeki duruşu pek hoş değil. Elde çünkü yeşil oluyor. Keşke incelediğimiz gibi olsa ama yapacak bir şey yok. Bu görmüş olduğunuz Mac'ten Diskotek kazanmak için yapmanız gereken şeyler yine aynı. Videoyu beğeniyorsun. Video ile alakalı güzel bir yorum bırakıp abone olup bildirim çanını açıyorsun. Ekstradan şu anda ekranda gözüken Instagram hesabımı takip etmen gerekiyor. Hepsi bu kadar. Bugün iki video yayınlanacak. Eğer bu ikinci videoysa yeni video beklemene gerek yok ama ilk videoysa ikinci videoda aynı şeyleri yapman gerekiyor. Bilgin olsun. Ve siz ikinci videoyu izlerken dünkü hediyenin sonucu Telegram'da video, Instagram'da story olarak paylaşılmış olacak. Bugün arkadaşlar GG Drop'taki en iyi kasayı arayacağız. Tabii ki orta fiyatlı çünkü 111,5 dolarlık bir bakiyemiz var. Hangi kasa daha iyi bunu göreceğiz. O yüzden şu yeni yılbaşı kasalarını denemek istiyorum. Bakalım hangi kasa daha iyiymiş? GGdrop bize güzel ödeyecek mi? Şu Santa on the Way'den başlamak istiyorum arkadaşlar. 3.25 veriyoruz ve karşılığında ne alacağız gerçekten merak ediyorum. 3.25 verdik ama bu olmaz. Ama bu olmaz. Bak iyi aslında, çok da kötü değil. 2-2'mizi tekrardan aldık. Bir daha bir yollamak istiyorum. Bu Santa on the Way'den ümitliyim. Bu Angel Eyes Genesis Terminal'den gelen kasa bu arada. 1.30. Böyle bir beşli yollamak istiyorum. Bakalım beşliden güzel bir şey gelecek mi? Bu arada arkadaşlar 18 yaşından küçükseniz bu tarz sitelerde oynamayın. Maddi durumunuz kötüyse aynı şekilde bu tarz sitelerde oynamayın. Bu kasa bize yaramıyor arkadaşlar. 12.5 aldık. 16 verdik. Bu kasa bize yaramıyor. Farklı bir kasaya geçelim. Case of Gifts. 10 dolarlık bir kasa. Umarım yüzümüzü güldürür. Bakalım belki bu kasa bizi kâra sokturabilir. Hadi abi. Karteli. Ama kartelde dursana be. Kartelde dursana be. Yine çok kötü değil. 8 dolarımızı aldık. Ya fark ettiyseniz en kötü ihtimalle amorti ediyor kasalar. Diskotek olmaz. Diskotek olmaz. PN falan anca o şekilde kurtarır. 6 dolar. Bu kasa da sanırım aradığımız kasa değil. En iyi kasayı bugün bulacağımıza gerçekten inanıyorum derken Elite Build. Mükemmelsin. Case of Gifts sanırım en iyi kasa olabilir ha. Şöyle şuna bir üçlü bir şans daha vermek istiyorum. Case of Gifts'e belki yüzümüze güler. Hadi bakalım. Parallax güzel. Shinobu pahalı olsun biraz. 26. Yok. Aslında güzel bir kasa ama bence en iyisi bu değil. Daha ileri de vardır. New Year 3 yani yeni yıl ağacı. Bakalım 14.45'e açabileceğimiz en iyi kasa olacak mı? GG Drop'taki. Nightmare. Nightmare'da dursa olabilirdi belki. Okey, 8 dolar çok da kötü değil. 14.45'e bir daha yollamak istiyorum. Hadi GGdrop yüzümüzü güldür. Ama olmaz ki, şunda dur ya. Şunda ya. Şunda dursak hayat yüzümüze gülecekti vallahi gerçekten. 14.45'likten üçlü yollamak istiyorum şu şekilde hemen. 43 dolar birazcık fazla ama bence yüzümüzü güldürür. Hadi oğlum, ümidim var. Yok abi.
Bu kasa da aradığımız kasa değil. Bize en iyi kasa lazım. En iyi kasayı bulmalıyız. Aslında şu Gingerbread falan da 2026 kasası da bir denenir ya. Şuradan güzel bir eldiven bulsak mesela. Güzel bir eldiven bulsak tadından yenmez gibi ha. Hadi 2026 kasası. Battlestar'a kadar kay oğlum, kay oğlum. Ucunda tutma bunu. Okey, kabul edilebilir. Hadi. 2026 kasası yüzümüzü güldürse aslında tadından yenmeyecek ama. Kayma, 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 meklene kayma. Yes. Tamam, bu para eder. Nasıl? Decimator para etmiyor mu? Nasıl etmiyor lan? Decimator nasıl para etmiyor? Aklım hayalim almıyor. İyi, Aquamarine intikamı çok iyi abi. 2026 kasası sanırım gerçekten aradığımız kasa olabilir. Şunu şöyle bir üçlü bir yollamak istiyorum. 78 ggdrop parasına. 32 eldiven mi? Amına ki. 105'imizi aldık. Valla bu 2026 kasası sanırım gerçekten favori kasam olma yolunda ilerliyor. Şöyle bir de dörtlü yollayalım bakalım, belki dörtlüden güzel bir şey. Eldivenimizi yine vurduk. Bir tane Decimator. Ama olmadı. Ama olmadı, okey. Ya verdiğimizi aldık. Gerçekten verdiğimizi aldık sadece. Şöyle aslında bir beşli yollasak. Ama hiçbir şey atmazsa bak çok kötü olur. Hadi 2026 kasası, sen benim favorimsin. Bir eldiven patlat. Bir eldiven ya da bıçak patlat oğlum. Bir eldiven ya da bıçak patlat. Sapladı. Feci sapladı. Bu aslında saplamamış. Okey. Kabul edilebilir. Hadi güzel bir katlama istiyorum senden. 2026 kasası. Senden çok ümidim var. Eldiven ellerimden kaydı gitti eldiven. Eldiven ellerimden kaydı gitti. Fark ettiniz mi? Ya bu sitenin animasyonları çok böyle şey, insanı heyecanlandırıyor. Hadi oğlum, 34 iyi. 14, bu da ucuzdu ya. Of, 76. Ya aslında verdiğimizi her türlü geri alıyoruz. Aslında bunu bir de Case Battle'da mı denesek? Ama arkadaşlar ondan önce biliyorsunuz ki sitede şans çarkı diye bir şey var. Bunu hem günlük çevirebiliyorsunuz hem de aludhx kodunu yazdığınızda ücretsiz bir şekilde çevirebiliyorsunuz. Bu ne abi? Kasalarda indirim mi? Kaç indirim kasalarda? Kaç kaç kaç? Onu söyle. %15 indirim. Gayet iyi abi. Gayet iyi. Bunu hemen bir kullanabilir miyim kasalarda %15 indirimi? Şundan devam abi. 2026 kasası gerçekten benim favorim. 2026 kasasını beğendim. Şunu da dursaydı daha çok beğenebilirdim. <laughs> Gerçekten daha çok beğenebilirdim. Üçlü bir şans daha vereceğim 2026 kasasına. Dönüp dolaşıp buna geliyoruz fark ettiyseniz. Pahalıları var. Yok. Mokoko. 64. Aslında güzel droplar alıyoruz ama bence nasibimizi çok zorluyoruz. Onun pahalısı var ama bize gelmedi. Ama bize gelmedi otonun pahalısı. Şöyle bir tane yolluyorum. Hadi 2026 kasası ya. Yüzümüzü güldür ya. Eldiven, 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 eldiven. Yes. Güzel abi. Eldiveni vurduk. Arkadaşlar kasa güzel ama beklediğim şeyi alamadım ya. İçeriğinde çok güzel skinler olsa bile beklediğim esintiyi yakalayamadım bu kasa. Bak şans çarkına geliyorsun ve burada açılan sekmede kodu girin kısmına geldiğinde Buraya küçük ya da büyük harflerle fark etmeksizin aludhx yazıp uygula dediğinde bu çarkı bir kere ücretsiz çevirebiliyorsun. İçinde skinler ve GG coinler de var. Bilgin olsun. Ve size kart tahmin etme muhabbeti var. Burada ismini ve resmini değiştirdiğinde bu kartları açıyorsun ve gün gün seviyen artıyor. Daha iyi kartlar, daha iyi skinler çıkartıyor. Benim favorim bu biliyorsunuz. Bu kasayı hiç salasım yok. Ama bunu bir de Battle'da deneyeceğim arkadaşlar. Şimdi 3 oyuncu gelelim. 2026'yı yazalım. Bundan 2 tane mi? 2 taneyi koyuyorum bundan. Bu kasa benim favorim. Şu şekilde yapıştırıyorum. Botumuzu hemen seçelim. Lens gel abi. Frey de gelsin hemen yanımıza. Bakalım 2026 kasası Battle'da yüzümüzü güldürecek mi? Umarım güldürür çünkü bugün katlamak gerçekten istiyorum. Hadi bakalım. Hadi abi güzel bir şey. Başlangıç güzel olsun. En kötüsünü çekmeyi <laughs> başardık gerçekten. Hala bir ümit var. Bir eldiven vursak, bir eldiven vursak hayat bitti. Gerçekten hayat bitti. Adama deli ödedi bu arada. Gerçekten adama deli bir ödeme yaptı. Sanırım aradığımız kasa 2026 kasası da değilmiş. New Year kasasına tekrardan geri döneceğiz gibi duruyor arkadaşlar. Hadi be New Year. Şunu da bir dursa. Şunu da bir dursa var ya. O kadar iyi olurdu ki. Ama durmadı ya. Yüzümüzü güldürmedi. Bugün kasayı bence bulamadık. Daha iyi kasalar çıkabilirdi. Desert Eagle Mecha Industries çok ucuz mesela bu. İyisi gel. <laughs> Şansa iyisi geldi bu arada. Hadi oğlum. Bak döndük dolaştık sana. Bizi pişman etme. Bizi üzme. Güzel bir eldiven ya da bıçak. Redline de olur. Redline de olur ama savaş görmüş gibi ya Redline. Savaş görmüş olsa bile tolere etti bu arada. Bu kazandığınız coinleri de kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Kullanmayı unutmayın. Bıçağımız mı geliyor? Yes be oğlum. Sonlara doğru. Gerçekten sonlara doğru toparladı. Ama bence yeterli değil. Bence yeterli değil. Şöyle bir de üçlü yollayacağım. Bize bir güzel bir kâra soksa çok güzel olacak ama kâra geçemedik ya şöyle. İstediğim kâra geçemedik arkadaşlar. Evet, bir kâra geçer gibi oluyoruz ama tam katlamayı yapamıyoruz ya. 15, 15. Sanırım istediğimizi alamayacağız buradan. Ümidimi yitirmeye başladım artık. Ama droplar konusunda gerçekten GG Drop'un çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Çünkü attığı skinleri görüyorsunuz arkadaşlar. Ama bundan açamıyoruz. Bugün bizim bir talihsizliğimiz oldu. Daha iyi droplar <laughs> alabilirdik. Printstream dursa Printstream'de. Şu Printstream'de bir dursa var ya ellerimden kaydı yine ya. Bu New Year Tree yani yeni yıl ağacı kasası da aslında gerçekten güzel. Şuna bir kaysa. Gerçi o da 50 dolar falan isteğimizi yine karşılamaz. Garibanın yüzü gülür mü? <laughs> Sana geri geldim. Case on gifts. Yoksa en iyi kasa sen misin? Bana bunu söyle. Sanırım en iyi kasa bu da değil. <laughs> Bugün sanırım en iyi kasayı bulamayacağız. Bye Puppy.
Yani yine güzel bir şey çıktı. Aslında bunu ikili yollamak lazımdı ama yapacak pek de bir şey olmadı. Şu kartelde dur bari, yapma. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz buraya kadardı. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. GGDrop'a siz de girip bir bakabilirsiniz. Gerçekten güzel skinler çıkartmak çok kolay. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atıp abone olup bildirim çanını açmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.